Beni bir dinler misiniz?
Arkadaşlar dinler misiniz?
Arkadaşlar bir dinler misiniz?
Bir dinler misiniz?
Hayır hayır, bir saniye. Arkadaşlar.
Adam başkan vekili ya.
Arkadaşlar. Bak hey!
Ne yapıyorsunuz be?
Ne yapıyorsunuz be?
Başkan vekili adam be.
Ya baroya saldırıyorsunuz şu anda. Yazıklar olsun size.
Arkadaşım, Bilecik Barosu'nu temsilen geldi başkan vekili.
Baroya saldırıyorsun arkadaşım. Farkında değilsin yaptığının.
Başkan gelmedi, yerine onu gönderdi.
Yaptığının farkında değilsin. Baroya saldırıyorsun. O başkan yardımcısı. Başkanlığı ve baroyu temsilen burada. Yapmayın, gözünü seveyim ya.
Başkanın yerine geldi kardeşim o. Dün de buradaydı, dün de.
Arkadaşlar dün de buradaydı arkadaşımız.
Biz buradan niye çıkarılmıyoruz? Evet, gözaltı yapılmış ya. Biz burada niye tutuluyoruz şu anda? Biri bize bunu açıklasın. Amir gelsin.